Evet, Sayın Başkan, değerli katılımcılar, ben de e, Klinik Araştırmalar e, Derneği'ne teşekkür ediyorum e, bu nazik davetleri için. E, bu güzel kongrede yer almak gerçekten e, onur, onur verici. E, ben de Türkiye Endokrinoloji ve Metabolizma Derneği Başkanı olarak e, derneğimizi e, bir miktar e, öncelikle e, tanıtacağım. E, bu e, Klinik Araştırmalar Derneği şeffaflık beyanımdır. Evet, e, Türkiye Endokrinoloji ve Metabolizma Derneği'nin kuruluşu bin dokuz yüz altmış dört, bu sene altmışıncı yılımızı kutluyoruz. E, endokrinoloji ve metabolizma alanı ile ilgilenen hekimleri, bilimsel ve sosyal kuruluşları bir araya getirmeyi, ülkemiz bilimine katkıda bulunmayı amaçlıyoruz dernek olarak. Halen bine yakın üyesi e, bulunan bilimsel bir derneğiz. Kısa tarihçesinden bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz altmış dört yılında Türk Endokrinoloji Derneği kurulmuştur ve merkezi İstanbul'dadır e, bu derneğin. Ve ilk bilimsel toplantısı da birinci Endokrinoloji Günü e, adı altında yirmi dört Eylül bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Ankara'da yapılmıştır. E, ülkenin çeşitli yerlerinden, İzmir'den, e, Ankara'dan ve e, İstanbul'dan e, katılan bilim adamlarının kurduğu bir dernektir bu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Dernekler Kanunu'nda yapılan değişiklik nedeniyle derneğin başındaki Türk sıfatı kaldırılarak derneğin ismi Endokrinoloji Derneği olarak e, değiştirilmiştir. Bu dönemde hakikaten çok zor şartlarda kongrelerin, toplantıların yapılmasının zor olduğu dönemlerde e, oldukça önemli hizmetler vermiştir Endokrinoloji Derneği. bin dokuz yüz doksan iki yılında sadece bu dernek, önceki dernekte endokrinoloji alanından e, dışından da meslektaşlarımız veya işte e, sağlık çalışanları yer alabiliyordu o dernekte. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında sadece endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzman ve asistanlarının üye olabildiği Ankara Endokrinoloji ve Metabolizma Derneği kurulmuş. bin dokuz yüz doksan beş yılında da Türkiye Endokrinoloji ve Metabolizma Derneği adını almıştır. O dönemde e, bu derneğin dışında ilk kurulan İstanbul merkezli Endokrinoloji Derneği, İzmir'de kurulan Ege Endokrinoloji Metabolizma Derneği ve Konya'da kurulan İç Anadolu Endokrinoloji ve Metabolizma Derneği de faaliyette bulunmaktaydı. E, Türkiye e, Derneği kurulması e, fikri oluşunca diğer dernekler kendilerini feshederek Türkiye Endokrinoloji ve Metabolizma Derneği'ne katılmış ve endokrinolojide birlik sağlanmıştır. Ve bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk kez T E M çatısı altında bir kongre düzenlenmiş. on yedinci Ulusal Endokrinoloji adı verilen bu kongreyle önceki yıllarda kurulan e, Endokrinoloji Derneği'nin de yaptığı kongrelere sahip çıkmış ve endokrinolojide devamlılık sağlanmıştır. E, bugün kırk altıncı bu sene yani iki bin beş, iki bin yirmi beşte kırk altıncısını yapacağız kongremizin.
Ulusal Kongremizin. Ee, şöyle, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ilk Uluslararası Endokrinoloji Derneği kurulmuştur. International Society of Endo-, Society of Endocrinology. Bunun kurucu dernekleri arasında e, Endokrinoloji Derneği de var. Aslında altmış dört yılında kurulmuş e, fakat onlar da bir kongre yapmışlar ve o ilk e, altmıştaki kongreyi kuruluş yılı yapmışlar. Aslında Endokrinoloji Derneği İ S E'nin kurucu derneklerinden birisi. Sonra biraz inaktivite olmuş ama T E M P'le beraber bin dokuz yüz doksan altıda bu üyelik e, aktifleştirilmiştir. doksan yedi yılında e, Avrupa Society of Endocrinology'ye, doksan dokuz yılında da International Osteoporosis Foundation'a e, üye olmuştur derneğimiz. Ayrıca e, U M S'in de e, üyesidir, aktif bir üyesidir. E, daha sonra doksan dokuzdan itibaren e, önemli uluslararası toplantılar e, ülkemizde T E M çatısı altında, T E M e, organizatörlüğünde yapılmıştır ve halen de yapılmaktadır. Bunlardan bir tanesi de aslında iki bin on üçten beri Türkiye'de yapılan Avrupa ve Amerikan e, endokrin society'leri, ayrıca e, diğer pek çok e, endokrin e, kuruluşunun birlikte e, yer aldığı EndoBridge toplantısıdır. E, ve bu da e, derneğimizin e, katılımıyla sağlanmaktadır. E, derneğimizin yönetim kurulunda bir araştırma sekreterimiz vardır ve e, araştırmaya aslında e, önem e, verdiğimizin de göstergesi olarak bunu söylemek istiyorum. Ee, onun dışında bilimsel çalışma grupları ve diğer gruplar var. dokuz tane çalışma grubumuz var, bilimsel çalışma grubumuz. Bunun dışında erken kariyer endokrinologlar grubu ve endokrin bozucular komisyonu var. Her e, grup e, kendi toplantılarını da yapabilmekte. Hematoloji Derneği'nde olduğu gibi onların da e, kendi aralarında e, bizim de e, on, onay verdiğimiz, desteklediğimiz e, çalışmalar da yapılabiliyor. Yönetim kurulunun e, aktivitelerinden ve desteklerinden bağımsız olarak. Evet, eğitim faaliyetlerimize gelince, demin de bahsettiğim Türkiye Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Kongresi yıllık olarak yapılıyor. Ayrıca pratiğe yönelik endokurs var ki hakikaten çok ilgi çekiyor. Bu da yaklaşık yirmi on beş yıldır falan yapılıyor. Onun dışında yine yaklaşık yirmi yılda yapılan, iki yılda bir yapılan tiroid hastalıkları kongremiz var. Ee, çalışma grubu e, eğitim toplantıları da e, çalışma grubu başına yılda bir veya iki olmak üzere düzenleniyor. E, pandemiyle birlikte kurduğumuz Endokrin Akademi Sanal Eğitim Platformu ve çok yakınlarda kurduğumuz e, Endocast e, Podcast Platformu da e, eğitimin hizmetinde. E, Endokrin Akademi Sanal Eğitim e, Platformu Mayıs iki bin yirmi birde e, açıldı. E, ve e, şu anda e, modüllerle e, bu iş e, yürüyor. Ayrıca canlı yayınlar var ve canlı yayınlarda da e, Webinarlarla e, gayet güzel toplantılar yapıyoruz. E, Endocast da e, iki bin yirmi dörtte açıldı, e, ilk e, açılış e, bunda. Hem sosyal konular e, yer alabiliyor hem de bilimsel e, konular. Özellikle kongrelere gelen e, uluslararası ya da kongrelere giden e, arkadaşlarımızın uluslararası otoritelerle veya e, ülkemiz otoriteleriyle yaptığı belli konulardaki kısa bilimsel sohbetleri e, dinleyerek e, e, eğitime katkıda bulunduğumuz bir platform podcast yayınları. Evet, dernek tüzüğümüzde bizim de e, ikinci maddede e, Hematoloji Derneği'nin olduğu gibi e, bilimsel araştırmaları desteklemek önemli e, fa-, e, amaçlarımız arasında. T E M D'in amacı konusundaki gelişmeleri sağlamak, bu konuda araştırmalar yapmak ve desteklemedir, desteklemektir. Bu alanda çalışmaları tanıtma, araştırma, inceleme, yayınları teşvik etme ve bu konuda da destek olmak demek gene tüzükteki amaçlarımız e, arasında ve bu amaca uygun eğitim ve mer-, e, araştırma merkezleri de e, açabiliyoruz, destekleyebiliyoruz. E, tüzüğümüz de bu şekilde yer alıyor. Ee, onun dışında derneğimizde bilimsel araştırma desteği yönergesi de var. Buna göre e, projeler destekleniyor. E, proje sahibi T E M D asil üyesi olmalı. E, ve e, proje desteği endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanlarına veriliyor. E, özellikle e, ulusal verileri artırmak adına Türkiye sınırları içinde farklı coğrafi bölgelerde bulunan ve en az üç merkez içeren ülke verilerine katkı sağlayacak, klinik pratiği destekleyecek projeler daha fazla destekleniyor. Bunu da söylemek e, gerekir. E, en fazla iki yüz bin liralık bir destek olabiliyor ama bu e, projeye göre yönetim kurulu vasıtasında, e, vasıtasıyla artırılabiliyor. E, önce e, böyle bir destek projesi olduğu zaman gündeme alınıyor. Daha sonra üç kişi e, yönetim e, araştırma sekreteri değerlendiriyor. Uygun bulursa yönetim kuruluna sürüyor. Yönetim kurulu da üç kişilik bir jüri belirleyip bu üç kişilik jürinin e, onayı olursa daha sonra tekrar T E M D e, yönetim kurulunun onayı ile işleme konuyor. Burada da e, yönergemizi görebiliyorsunuz. Ee, bizim e, araştırmaları e, yayınladığımız derneğimizin bilimsel e, e, bir e, yayın organı da var. Araştırmamızı yayınladığımız dediğimiz herkese açık tabii ki. Dünyanın her yerinden yayınlar gelebiliyor. E, süreli yayınlar ve süresiz yayınlar da bulunmakta. E, dergi, dergimizin adı Endocrinology Research and Practice. Önceki adı Turkish Journal of Endocrinology ve Metabolism'ıydı. E, İngilizce ve üç ayda bir çevrim içi olarak e, yayınlanıyor dergimiz. Artı kılavuzlarımız hakikaten kitap mahiyetinde ve çok e, gerçekten e, atıf alan e, kılavuzlar. Çeşitli konularda, pek çok konularda e, kılavuzumuz var ve bunlar yaklaşık iki yılda bir ortalama e, Yenileniyor, güncelleniyor. E, elektronik kitaplarımız da var. E, bunları da destekliyoruz. E, artı kitapla ilgili de bir yönergemiz var. E, buradan da özellikle üyelerimiz e, online olarak, e, çevrimiçi olarak ulaşabiliyorlar kitaplara. Bunun dışında işte çeşitli e, uzlaşı raporları, çeşitli e, tedavi önerileri, rehberler e, ya da e, durum e, duruma yaklaşım e, yayınlarının olduğu diğer yayınlar bölümümüz var. Tabii ki bültenlerimiz, bu da biraz sosyal e, bir e, bülten. iki bin üçten beri yayınlanıyor. üç yıl, üç ayda bir yayınlanıyor ve e, dernekten haberler veya e, alanımızdan haberleri içeriyor. Bu da hakikaten güzel bir e, yayın diyebilirim. E, T E M T araştırmalara şimdi soruların cevapları aslında. E, burada iki bin yirmi yılından itibaren gibi bir de soru, o yüzden o şekilde verdim. iki bin yirmi yılından e, bugüne kadar e, desteklediğimiz e, projeleri görüyoruz. Burada bakın T E M T iki çalışması hala devam etmekte mesela. E, bunları yönetim kurulu direkt yapmıyor. Üyelerden birisi yapıyor, demin de söylediğim gibi. Ayrıca bilimsel çalışma grupları da e, yönetim kurulunun bilgisi dahilinde multisentrik çalışmalar yapabiliyor. E, Hematoloji Derneği'nde olduğu gibi. E, ve e, bunları e, proje desteği almadan da yapabiliyorlar veya birkaç e, çalışma grubu bir araya gelerek e, veyahut da başka derneklerle de ortak çalışmalar yapabiliyor. E, bu yayınlar, e, bu çalışmalar kendi dergimizde de yayınlanabilir, burada olduğu gibi, e, ilk çalışmada olduğu gibi, ama e, saygın e, bilimsel dergilerde de yayınlanabiliyor. İşte bunlar yayına dönüşmüş olanlar. Bakın burada görüyorsunuz. E, çeşitli dergilerde e, desteklediğimiz projeler yayına dönüşmüş durumda. T E M Study önemli bir çalışma. İkincisi şimdi desteklemede ve şu anda artık o da yayın aşamasında. Mesela buradan yedi tane önemli dergide yayınlanmış yazı çıktı ve Türkiye'nin diyabet üzerine bir çalışmaydı. Diyabet ile ilgili pek çok sorusunun cevabı bu çalışmalarda yer aldı. Derneğimizin desteklediği önemli çalışmalardan birisidir. Bunun dışında tabii daha önceki yıllara bakarsak TURDEP bir, TURDEP iki gibi çok önemli çalışmalar, artı gene hipertansiyon, dislipidemi ile ilgili, obezite ile ilgili çalışmalar yine derneğimizin desteğiyle yapılmıştır. E, T E M T araştırmalarında bunlar nasıl yapılıyor? Ee, özellikle projenin yürütücüleri tarafından yapılıyor. Yayınlar için gereğinde demin de söylemiştim, T E M T ek destek sağlayabiliyor. Yayına hazırlık aşamasında öğretim üyeleri, uzmanlar ve asistanlar çeşitli düzeyde katkı sağlayarak birlikte hareket ederler. Yönetim kurulu burada e, herhangi bir şekilde yer almaz veya yönetim kurulundan e, bir üye bu çalışmalarda olacak diye bir zorunluluk bizim derneğimizde de yoktur. E, hatta biz e, kongrelerde de e, Objektiflik adına kongre konuşmalarında da dernek e, yönetim kurulu üyelerine e, konuşma e, vermiyoruz. Derneğimizin özelliklerinden birisi. Veya bir uydu yayında yer alan konuşmacımız e, normal bilimsel programda yer vermiyoruz. Böyle bazı e, prensip kararlarımız var. Yayına hazırlama, e, yayına hazırlandıktan sonra özellikle e, çok merkezli dernek destekli projeler bizzat öğretim üyeleri tarafından yayına hazır hale getirilir. Yayınları uzmanlar da yapabilir, e, asistanlar da yayın için katkı sağlayabilir. Onun dışında e, bizim de çeşitli e, bilimsel desteklerimiz var. E, uluslararası yayın destek e, yönergemiz. Biz aktif olarak kullanıyoruz. E, hakikaten bir, bir maddi katkı sağlıyoruz belli oranda. E, çalışmalar yayınlandıktan sonra özellikle S C I, S C I Expanded dergilerde yayınlanan e, dergilere belli e, derginin e, impact faktörüne göre belli oranda e, destek sağlıyoruz. Ayrıca makale dil revizyon desteği yönergemiz var. Çalışma başladı, e, bittikten sonra yazın, yayın aşamasında bir native speaker'e göndererek e, bu e, çalışmanın dil revizyonunu yapıp e, buna da e, maddi destek sağlıyoruz. E, bizde de kongre katılım desteği var. Özellikle genç e, araştırmacıların yurt içi, yurt dışı e, konuşmaları varsa, bilimsel sunumları, e, bilimsel sözel e, posterleri e, değil ama e, sözel bildirileri varsa, posterlerde de eğer e, bazı e, katkılarımız olabiliyor. Biz e, bunlara da katkı sağlayabiliyoruz. Gene bizde de yurt dışı eğitim ve araştırma bursu var. E, altı aylık, bir yıllık veya üç aylık da olabilecek şekilde çeşitli kategorilerde onun için de yönergemiz var. Her sene düzenlediğimiz genç araştırıcı ödül yönergemiz var. kırk yaşındaki, kırk yaşına kadar araştırıcıları yaptıkları çalışmalara göre her yıl bir ödül veriyoruz. Demin de bahsetmiştim, kitap desteğiyle de yönergemiz, ilgili bir yönergemiz var. Sonuç olarak T E M T klinik araştırmalara her düzeyde katkı sağlamaktadır. Ben teşekkür ediyorum hepinize.